İyi günler. Ben birini soracaktım ama benim bir yakınım.
Buyurun.
Annesi bugün kayıp diye gelecekti. Adı Emir Sarrafoğlu. Ben onunla ilgili bilgi almak için nereye gidebilirim acaba?
Kayıp ihbarı yapıldıysa içeri bürodan soracaksınız.
Ben birinci dereceden yakın değilim ama. Şimdi şey olmasın. Rica etsem siz bir sorsanız ben burada beklesem olur mu?
O şekilde yardım edemem hanımefendi.
Bakın ne olursunuz çok zor durumdayım. Sadece akrabamla ilgili bilgi almak istiyorum. Lütfen bir yardım etseniz.
Yardım edemem hanımefendi.
Hay Allah ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Oo. Bugün yırtıcı değil, uysal günümüzdeyiz galiba.
Ben bir yardım istemeye geldim ama.
Yardım, bayılırım. Özellikle de izin günümdeysem. Hatta hemen yardımcı olayım ben. Neydi sorun?
Ben şeyi soracaktım. Benim bir yakınım. Kayıp diyorlar da merak ettim bir haber alabilir miyim diye.
Kimmiş yakının?
Emir Sarrafoğlu.
Ha, doğru ya. Eleman kayıplara karışmıştı.
Sen bana yardım edebilecek misin, edemeyecek misin?
Neyin oluyor?
Eniştem.
Yapma ya. Ölen eşi de senin ablandı yani. Başın sağ olsun.
Yardım edebilecek misin? Annesi bugün buraya gelecekti ama ben ona sormak istemiyorum. Bizim aile işleri biraz karışık işte. Sen bir sordurabilir misin?
Açıkçası doğru adama rastladın. Kayıp enişteler benden sorulur.
Alo.
Buldun mu bizim serseriyi?
Yani evet buldum da şu anda ya evindeyim onun ben. Ne yapacağımı bilemedim.
Gel benimle.
Nasıl yani?
Seni eniştene götüreceğim.